Merhaba arkadaşlar. Bugün karavan tanıtım videosuyla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi hareketli bir masamız var. İstediğiniz tarafa götürebiliyorsunuz, dışarı çevirebiliyorsunuz. Manzaraya karşı kahvaltı yapabiliyorsunuz. Ayrıca bu masa iniyor. Buradan ayar kolu var. Buradan inip burası geniş iki kişilik bir yatak haline gelebiliyor. Bakın ben size bunu çevireyim. Hop, gördüğünüz gibi bunların da bu şekilde. Buraya da gelen bir parçası var. İsterseniz onu da koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası 1.80'e 1.90 iki kişilik geniş bir yatak. İsterseniz 3 kişi çocuğunuzla birlikte de uyuyabilirsiniz. Sonrasında burada büro tipi bir buzdolabımız var. Burada kontrol panelleri var. Burada dolaplarımız var. Raflı, 3 raflı, 4 adet çekmecemiz var. Lavabonun altında yine 2 katlı dolabımız var ve ocağın altında da dolabımız var. Ayrıca burada duşumuz var. Bunu buraya takabiliyorsunuz. Duş perdemizi de buradaki kancalara takıp burada güzelce duşunuzu alabiliyorsunuz bu şekilde. Böyle. Bu şekilde dört tarafını dolaştırabiliyorsunuz. Ayrıca burada berber duş başlığımız da var. Bunu da buraya taktığınız zaman çok rahat duşunuzu alabiliyorsunuz. Mutfak tezgahımızı anlatalım. Burada tezgahımız istediğiniz zaman uzatabiliyorsunuz bu şekilde. İki tane gaz ocağımız var. Burada kilitli dolabımız var. Gördüğünüz gibi bu şekilde açabiliyorsunuz. Burada da çekmecelerimiz var.
3 tane dar, bir tane geniş olmak üzere. Arkadaşlar bu şekilde kilitli, bu şekilde çevirdiğiniz zaman bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Tekrar istiyorsanız kilitleyebiliyorsunuz, açılmıyor. Burada da büyük tüpümüz var, büyük boy. Burada iki gözlü bir ocağımız var. Burada saklama alanımız var. Yine burada bir saklama alanımız daha var. Burası da ayrıca açılabiliyor. Bu şekilde. Bu kapıdan da rampa koyarak motorunuzu, bisikletinizi buraya koyabiliyorsunuz. Ama tabii çok büyük motorlar değil, 50 cc'lik ya da 125 cc'lik motorlarınızı koyabilirsiniz. Ayrıca buralarda saklama alanlarımız var. Gördüğünüz gibi büyüğü var, küçüğü var. Mutfak ekipmanlarınızı koyabileceğiniz ya da kıyafetlerinizi koyabileceğiniz farklı büyüklüklerde, arkada da olmak üzere. Burada da rafımız var, 3 katlı. Perdelerimiz var, güneşliğimiz var, ayrıca tülümüz var. Şimdi enerji sistemini göstereyim size. Ayrıca yukarıda da terasımız var. Lambiri ahşap döşenmiş şekilde. Orada da kahvaltılarınızı yapabiliyorsunuz gün batımında. Ekstra köşelerine iki tane 1,5 metrelik demir boru dikerek orada hamakla da sallanabiliyorsunuz. Burada 1500'lük invertörümüz var. Akü şarj cihazımız var. 40'lık MPPT'miz var. İki tane 100'lük jel akümüz var. Ayrıca dışarıdan elektrik için switch'imiz var. Burada akü ve güneş paneli anahtarlarımız var. Ayrıca 220'nin sigortası mevcut. Su ve içerinin ledinin de sigortası mevcut. Arkadaşlar şimdi biraz da su tesisatından bahsedelim. Burada 200 litre su depomuz var. Dilerseniz buradan doldurabiliyorsunuz. 100 litrede yedek lastiğin yerinde su depomuz var. Pis su tankı. Ayrıca burada basınç tankı ve hidroforumuz Sea-Flow ikisi de mevcut. Burada filtremiz var. İkinci filtremiz de burada küçük bir tane daha filtremiz var. Yani dışarıdan gelen su iki tane filtreden geçip böyle kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde dizayn edildi. Buraya isterseniz hamak vesaire, mangal Değişik ihtiyaçlarınızı da koyabiliyorsunuz. Ayrıca buralarda da tabii ki saklama alanlarımız mevcut. Geniş. Bütün oturma alanlarının altında saklama alanı. Bu tarafta da ayrıca saklama alanımız mevcut. Yani istediğiniz kadar eşyanızı bu karavanla güvenle taşıyabilirsiniz. Arkadaşlar, masa bu şekilde döndürüp dışarıya alabiliyorsunuz. Dışarıda deniz kenarında gayet güzel. Bu tarafa atlayıp bu şekilde kahvaltınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar, zemin çam lambiri, tavan öyle, duvarlar o şekilde. Komple çam lambiri, her taraf çam lambiri. Sadece bu tezgahlarımız masif ahşaptan yapıldı. Komple zemin, tavan, yan duvarlar dahil olmak üzere 3 kat yalıtım mevcut. Elastomerik kauçuk, nem bariyeri ve taş yünü. Yani yalıtımı gayet güzel. Üst tarafta da 200'lük iki tane güneş panelimiz mevcut. Buradaki elektrik sistemine dahil az önce bahsettim. Burada da işte ışıkları yakabiliyorsunuz, hidrofor çalıştırabiliyorsunuz. Buradan akünün şarjını kontrol edebiliyorsunuz. Işıklarımız da buradan yanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gün ışığı. Burada da hidrofor çalışıyor. Umarız beğenmişsinizdir. Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.